Fenerbahçe beni kovmuş. Eskişehir kovmuş. Kimse istemiyor beni. Ben Fener'den Eskişehir'e gitmişim kiralık. İkisi de beni göndermiş. Ben de Antalya'da evde oturuyorum.
Sen de kendini kovduruyordun yani.
Kovduruyorum. Doğru abi. Yok. Ya o zaman futbolla alakamız fazla yoktu. Evdeyim ben, Antalya'dayım. <clears throat> Şenol Hoca Kore'den gelmiş. Yıkılıyor Trabzon. Canlı veriyor Trabzon'un şeyini, antrenmanını. Şenol Hoca'yı izliyorum falan. İşte biraz görüntüleri gösterdi. Geçti haber. Canlı yani. Aa baktım telefonum çalıyor benim. Şenol Hoca. Yemin ederim abi. Hocam ben de sizi izliyordum dedi. <laughs> Bırak dedi şimdi onu dedi. Ben dedi seni kimden alacağım dedi. Eskişehir'den mi Fenerbahçe'den mi? Hocam beni ne yapacaksın dedim sen. <laughs> Yemin ederim abi.
Ben bıraktım futbolu biraz.
Hocam dedim, hocam beni ne yapacaksın dedim sen yani. Beni dedim kimse istemiyor. Dedi ben alacağım seni, sen karışma dedi. Ben dedi seni kimden alacağım? Hocam bilmiyorum, herhalde Fenerbahçe'den alacaksınız dedim. Tamam sen çalışmalarına başla dedi. Tamam hocam dedim ben de. Trabzon'a gittim abi.